Unutmuşsun galiba.
Neyi?
Buraların havasını.
Hiç şirinlik yapma bana. Bak samanlık o tarafta. Kimle ne yapıyorsan yap, bana sırnaşma.
Ya Allah'ını seversen aşık olmak suç mu?
Suç kızım. Hayatın boyunca çekeceğin affedilmeyecek bir suç.
Abi. Ya ben Poyraz'a çok aşığım. Ne yapayım? Elimden başka hiçbir şey gelmedi. E ben de kalbimin yettiği kadar sevdim.
Sevdim. Saflık seninki. Hiç düşünmüyorsun ben kimim, sevdiğim çocuk kim.
İnsan aşık olduğu insanı seçemiyor. Sen seçebildin mi?
Seçtim.
Ne zaman?
14 yaşında bir kız yerine sevdiğim kadını seçtim. Önce bana, sonra birbirlerine küstüler. Düşman oldular.
Poyraz kimseye düşman değil ama. O benim sevgilim.
O benim sevgilim. Ne kadar kolay söylüyorsun. Sen bu çocuğa nasıl bu kadar güvenebiliyorsun?
Abi.
Kardeşim, senin aşk sandığın şey onların intikam oyunu olabilir. Ne malum seninle oynamadı?
Aa ama ben oyuncak değilim. Poyraz'dan da adım kadar eminim. Abi, ya ben onun gözlerinde, yüreğindeki aşkı görebiliyorum.
Yavrum, senin o gözlerinde gördüğün kendi aşkın olmasın. Zamanında benim ablasını bıraktığım gibi bu zibidi de seni bırakırsa ne olacak?
O zaman yaşatmam onu.
Yaşatmaz. Ölümüne seviyorsun yani.
Evet, ölümüne.
Bravo.
Poyraz! Çık lan dışarı! Zibidi Poyraz!
Gece gece ne bağırıp duruyorsun fasulye sırrı?
Ablanın eteklerine mi saklandın lan? Çıksana delikanlıysan dışarı.
İyi, yeter kafa ötülediğin, bas git evine haydi.
Sen benim muhatabım değilsin be. Çağır kardeşin gelsin.
Çağırmıyorum ula, ne edeceksin?
Kafasını kıracağım.
Hop, yavaş kır. Sen kimin kafasını kırıyorsun? Senin kafan kırılır.
Yürü gitme. Kırmızı kafa. Ben sizin ne yapmaya çalıştığınızı biliyorum. Siz intikam alma peşindesiniz. Ama ben kardeşimin duygularıyla oynatmam.
Bak bak, nasıl da biliyor işi. Benim kardeşim senin gibi belden aşağı vurmaz. Aa, böyle alnının çatından vurur. O yüzden şimdi bas git evine.
Gitmiyorum. O sümsük kardeşim buraya ayağıma gelene kadar da gitmeyeceğim.
Senin ayağına Azrail gelsin tez zamanda inşallah.
Bak bak bak. Şu cümlelere bak. Bir kere ağzından hayırlı bir cümle çıksın be uğursuz kadın.
Sen bana hakaret mi ettin? Bana hakaret mi ettin sen?
Vallahi sana yakışanı söyledim.
Ben şimdi sana bunu bir yakıştırırım ha.
Yok ya.
Yakıştırırım vallahi.
Şuna bak sen. Hep şiddet, hep kaba kuvvet, hep vur, hep kır. Birazcık medeni ol. Bacım.
Bacım mı? Ula sen bana bacım mı dedin? Bana bacım mı dedin sen?
Evet. Hem de dünya ahiret.
Ula ben senin bacına da sağda dünyada da ahirete de bas git evine haydi.
Ben gitmeyeceğim. O Poyraz gidecek.
Gitmeyecek.
Eşek gibi de gidecek.
Gitmeyecek ula. Adam gibi kalacak. Senin gibi kaçmayacak.
Yere gitme. Kırmızı kafa.
Rezil. Bacımmış.
Ha döndüreceğiz mi? Ne haber abi? Döndürelim abi hadi.
Yavaş bak.
Yavaş.
Tamam.
Nereden geldiniz?
Yıldız sen yavaş.
Gel.
Sayarak yap.
Tamam sen oradan tut hadi.
Sayın sayın aynı anda. Kaça kadar sayın?
Hadi. Dur 3, 1.
İyiyim. Çok oğlum ne yaptınız? Belim kırıldı.
Sefer abi ya çok geçmiş olsun. Vallahi bizim yüzümüzden de başına gelmeyen kalmadı.
Aşkım başından olsa iyi. Baksana mavi adından mı?
Oğlum bana bak aç da kendinle dalga geç. Ağzının ortasına çalarım buradan bak.
Abi kızma hemen daha. Şu anda sevdiceğimle mutluysak senin sayende vallahi. Allah seni de mutlu etsin inşallah.
İnşallah.
Gaz kafalı, sen ne demek istiyorsun? Abim benimle mutlu değil mi yani?
Ha?
Sen benimle mutlu değil misin Sefer?
Mutluyum Naide, çok mutlu, aşırı mutluyum yani.
Yalan söyleme. Hiçbir erkek karısıyla çok mutlu değildir. Belki mutludur ama çok değildir.
Hayda. Kıskançlığın sırası mı şimdi? Az daha kocanı kaybediyordun, haberin var mı?
Aman sen kocayı nereden bildin de kocasızlığı bileceksin? Allah Allah.
Bir şey geliyor.
Ha.
Ah, çok...
Sefer Bey nasılsınız?
Yani buradan çıkarsam çok daha iyi olacağım. Şu an hiç iyi hissetmiyorum kendimi.
Geçmiş olsun. Kolunuza ne oldu?
Geçen gün siz gittikten sonra oldu. Ruhi Bey mandırasında.
Düştünüz mü?
Düşürüldüm. Siz bugün taburcu olabilirsiniz.
Ah, çok şükür, çok şükür. Bir sorun sıkıntı yok değil mi doktor bey?
Yok yok. Saçmaların hepsini toparladık. Yalnız iltihap kapmaması için birkaç gün pansuman yapılması gerekiyor.
O iş bende.
O zaman ben reçete yazıp hemşire hanıma bırakıyorum. Siz oradan alırsınız.
Doktor bey, o hatıra olarak saçmaları alma imkanımız var mı?
Burada mı alırsınız, paket mi yapalım?
Saçmaladım.
Mükemmel bir insan ya maşallah. Fred Çakmaktaş gibi adamı kaçırdı.
Haydi.
Baba bari birazını ver ya. Çok yoruldum ben taşıyayım, biraz taşısam ne olacak? Keçi gibi inatçısın.
Keçi dedin de bak karşıdan keçinin alası geliyor yine.
Baba var ya bir bu eksikti yani gerçekten. Ya boş ver gel biz geri dönelim.
Ay. Bu kadın istiyor diye geri mi dönecek?
Ama kavga çıkacak şimdi.
Ne yap?
Ho! Ho dedim. Duymadın mı? <laughs> Küçük başları anladı, büyük başlar anlamadı.
Yıldız bulaşma Allah aşkına bize. Belanı başkasından bul.
Sen kendin gelerek belaya bulaştın zaten, ben ne yapayım? Ha bu köprüden geçmeyeceksiniz.
Ne demek geçmeyeceksiniz ya? Benim evim bu tarafta.
Beni ırgalamaz. Dereden ha böyle seke seke geçip gidersiniz.
Ya senin bizimle derdin ne? Babanın köprüsü mü bu?
Biz yaptık. Herkesler gelip geçer, Mollaoğulları geçemez.
Tövbe estağfurullah. Yürü kızım, keçiyle keçi olmayalım, yürü.
Oha! Oha dedim.
Çek şu sopayı kırarım ha.
He, yiyorsa kıraydı. Haydi. He, bak. Ha. Ula, ula,
Ya ne yapıyorsun? Bıraksana babamı ya.
ula. Ha!
Ula ula ula.
Baba! Şimdi sana gösteririm ben.
Sen de babanın yanına gitmek istiyorsun herhalde.
Baba iyi misin?
İyiyim kızım, çok iyiyim bak. Yalnız bir ricam var, o kırmızı kafalıyı da buraya atarsan çok sevinirim.
Baba pek sanmıyorum ya.
Camış, suda fazla durma sen de. Üşütürsün.
Allah razı olsun.
Ah babam ya. Soğuk mu çok?
Sıcak. Çok sıcak. Bak boyu da geçmiyor. Kız gel.
Hadi çık.
Ya yapmayalım demiyorum ben. Yapalım zaten bir şey yani. Yaylada ayıp denen bir şey var ya.
Ayıp dediğin yatakta olur açtı gün. Hem sen millette ekleş komşan ne yapsın gör.
Kız güzel konuşun herkes.
Seni yakar.
Ah, ana!
Anam yakaladım, yakaladım, yakaladım.
Kız dur! Ya açma bunu, insanlar görecek.
Dur diyorum sana.
Açma diyorum ya.
Abi!
Kız, Yıldız gel.
Ne yapıyorsunuz siz burada?
Hiçbir şey.
Kız ne edecek? Abin pansuman vakti geldi. Hem sen nerede kaldın gülüm? Ağaç olduk burada.
Deseydiniz ya geleceğinizi, ben sizi evde sanıyorum.
Sen bu çanağı kurtlu abin durmadı ki. Yaylaya gideceğim, yaylaya gideceğim. Hay geldik yaylaya.
Allah Allah ya. Hastanede yat, evde yat. Sıkıldım da. Geldim şuraya biraz temiz hava alayım dedim.
İyi etmişsin abiciğim. Oh ne iyi oldu geldiğiniz. Akşama size şöyle manzaraya karşı bir sofra kurarım. Senin de sevdiğin mezelerden yaparım. Ha ne dersin?
Hayırdır kız, senin canın böyle meze falan çektiğine göre keyfin yerinde.
Nasıl keyiflenmeyeyim? Az önce düşmana geçit vermedim. Dereye döktüm.
Kimin kardeşi ya? Gel çak.
Anam bir de çah yapıyorlar. Biri denize döker, biri dereye. Bana bakın, siz bu adamın sebebi olacaksınız ha. Günah kız.
Beter olsun. Bunlar daha iyi günleri. Boğmaktan beter edeceğim bunu.
Beter değil, besbeter olsun. Cibiliyetsiz, sırık. Benden 2 santim uzun. Bana bakıyorsunuz kız. Kadın diyor yani. Kadın dediğine göre sizden ikinizden birine diyor yani. Aha.
Hey! Kız kurusu!
He Yıldız sana diyormuş.
Bağ mı dedin pembe dul?
He, sağ dedim. Koskoca Karadeniz'de senden başka kız kurusu var mıdır?
Kızım.
Sen öyle ağını ata ata. Kimin üstüne yürüyorsun ha? Az geri dur yoksa kırarım senin sekiz bacağının sekizini de.
Ay, nasıl kıracaksın acaba? Beni de mi köprüden atacaksın?
Yok. Abi adım daha atarsan üstünüze ordumu salacağım.
Allah! Komşular, komşular. Duyduk duymadık demeyin. Aha bu Yıldız karısı evde oturmaktan kafayı yemişti. Kendini orduya komutan sanıyor.
Bana inanmıyor musun?
İnanmıyorum.
Bekle.
Yıldız.
Ne yapacağım?
Git.
Sokar ha! Arıdan korkuyorlar ya.
Destur, ne oldu?
İğne var mı sende? Babam arı soktu.
Ha geçmiş olsun.
Alerji iğnesi var mı sende? Versene iğne işte.
Ha sen onu değilsin. Daha yeni bitti.
Ya babam senin yüzünden ölecek. Ver şu iğneyi.
Takdiri ilahi. Allah taksiratını affetsin. Ne diyeyim?
Bak ya sen iğneyi verirsin ya da ben de seni burada boğazlarım, anlıyor musun beni?
Kızım ne yapıyorsun ya, bırak.
Babam onun yüzünden ölecek diyorum, anlamıyor musun?
Ya bırak. Sen de evini bırak, ver şu iğneyi.
Tamam da tamam. Ay, tamam. Var idi bir tane, dur bakayım hele.
Hadi tamam çabuk ver hadi. Buldun mu?
Yürü haydi.
Ben de arada kaldım ya.
Kuzey! Kuzey! Ya kızım maymun gibi yapıştınız adama, kalksanız hava alsın azıcık. Kuzey, Kuzey, Kuzey.
Gel, gel, gel. Ha, geldi işte, ver şunu katil.
Çekilin, çekilin, siz bilmezsiniz. Benim de arıya alerjim var. Ha bu öküze de var ama yapacak bir şey yok. Nasılsın Kuzey Bey? Ha, bayılmış.
Ya muhabbetin sırası mı şu anda? Yapsana şu iğneyi artık.
Tamam da acele etmeyin. Hastayla temas kurarım.
Yıldız karısı, ben şimdi seninle bir temas kuracağım. Vallahi dünyayı şaşıracaksın. Vursana şu iğneyi.
La havle.
Hadi.
Neresinden vursam acaba? Şuradan mı yoksa şuradan mı?
Ya ne fark eder, vur işte bir yerden.
Haydin geçmiş olsun.
Tamam oldu mu, bitti mi?
Birazdan kendine gelir öküz.
Bir dakika, bir dakika. Biz niye bu kadına yaptırdık ki iğneyi? Belki de babama yanlış bir iğne vurdun.
Bana bak. Senin bu şerefsiz baban için bile olsa elimi kana bulamam ben.
Ne diyorsun sen be? Biraz önce benim babam senin yüzünden ölüyordu. Defol git buradan.
Hey, teşekkür edeceğinize ettiğiniz laflara bak. Size iyilik eden de kabahat.
Hastaneye falan götürmeyecek miyiz? Ateşi de var sanki.
O burada kaldıkça daha çok ateşler içinde kalacak. Haberiniz olsun.
Sen bizi tehdit mi ediyorsun?
Yo, olacaklardan haber veriyorum. Haydin geçmiş olsun.
Baba.
Yetişin, yanıyoruz.
O ne ya? O ne? Ulan vallahi da Kuzey gibi ev yanıyor ha.
Komşular yetişin, yanıyoruz. Yanıyoruz komşular. Yanıyoruz.
Komşular!
Su bulun su.
Anam yürü yürü, yürü anam yürü yürü.
Ya ben itfaiye miyim akşam akşam? Lan yanacak değil. Lan! Lan Kuzey in aşağıya! Kuzey! Yanacak, yanacak in! Lan yanacak değil. Oğlum in aşağı, yanacak orada. İn aşağı! Bağıracağına yardım et lan! Ben ne yapayım? Ya su yok mu ya?
Hortum yok mu hortum? Gelin su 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 su.
Kuzey in aşağıya!
Ver suyu ver. Suyu ver. Su. Ver suyu. Hortuma su ver.
Tüprağ! Su falan verin ya. Su mu yok mu oralarda?
Baba oradan baba ne olur.
Hortuma su ver. Hortuma su ver.
Vallahi yanacak oğlan ha. Vur vur üstüne vur.
Hortuma suyu yok. Hortuma suyu yok.
Tüprağ! Orada şeyi var, düğmesi var, bas onunla.
Hortumun suyu yok. Bana ne atıyor?
Bas onu, bas, bas!
Su ver.
Tamam ya.
Söndü mü?
Tamam canım, alkış malkış küçücük ateş parçası yani. Ne büyüttünüz yani, üflesen söner.
Hortuma bir türlü su basmadılar.
Sen yaktın değil mi? Sen nasıl bir canisin ya? Sen nasıl bir canavarsın? Benim o evde kızlarım vardı. Bir şey olsa ne olacaktı?
Hop! Hop Miço! Geri bas almayın façanı aşağı.
Abi bir dakika.
Biliyorum o yaktı.
Evet. Evet ateşler içinde yanacak dedi. Seni uyarıyorum dedi.
Sana yazıklar olsun be.
Kuzey! Kendine gel bak. Acım var diye ses etmiyorum. Uzatma.
Demek benden bu kadar nefret ediyordun öyle mi? Beni bırak kızlarımın canını tehlikeye atacak kadar nefret ediyordun benden öyle mi?
Sen beni hiç tanımamışsın. Ben öyle...
Ben tanıyacağım kadar tanıdım seni. Ben senden nefret ediyorum, nefret! Anladın mı beni? Şimdiye kadar hep vicdan azabı çektim. Sen benim için artık vicdan azabı bile değilsin. Sen benim için kocaman bir hiçsin. Anladın mı beni? Hiçsin!
Rüzgar oldum da uçtum dalgaların boyunda. Sevduğum Karadeniz dağların kucağında. Kemençe çalındım bir gökte yıldız altında. Ha bu soğuk suyunu içerim sevdalıkta. İki can sığdırdım yüreğime, ağlarım derdime. Duysun dağlar, duysun taşlar, eller yerine. Deli dalgalar vurur yüreğime, gözyaşlarım yerine. Duysun dağlar, duysun taşlar, eller yerine.